İyi günler. Sistemden üçüncü doz aşınızı henüz olmadığınızı tespit ettik. Randevunuzu al- aldırmak istiyoruz. Aşınızı hangi hastanede olmak
Merhaba, iyi günler. Kastamonu İl Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum. Ahmet Bey'le mi görüşüyorum? Merhaba Ahmet Bey. Sistemden üçüncü doz aşınızı henüz, henüz olmadığınızı tespit ettik. Eğer siz de isterseniz randevunuzu oluşturmak istiyoruz. Hangi aşıdan olmak istersiniz? Tamam. Hangi aşınızda hangi hastanede olmak istiyorsunuz? Tamam. Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi on altı Aralık saat on dört on beş sizin için uygun mudur? Tamamdır. Teşekkür ederim. İyi günler. Ahmet Bey, biz bilgilerinizi alıyoruz. Evde aşınızı yapmak için görevli arkadaşlara ileteceğiz. Evinizde gelip aşınızı yapacaklar.
Kadir amca, nasılsınız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Aşı için geldik.
Tamam.
Sizi aşıya götüreceğiz.
Tamam.
Hadi hep beraber gidelim.
Tamam.
Sağ ol. Yok yok, sıkıntı yok.
Hastanın üzerine tanımladıktan sonra sistem onay ver. Kadir Bey buyurun, aşınızı yapalım.
Ben açayım.
Bastır amcacığım. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Nerede? Kime muayene oluyor?
Vallahi acil. Bir on on beş dakika bekliyorsunuz.
Tamam.
Herhangi bir sıkıntın olursa doktorumuza danışıyorsunuz, tamam mı?
Tamam kızım.
Baş ağrısı olabilir, kolda ağrı olabilir. O durumlarda ağrı kesici kullanabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama daha şiddetli bir e, ağrınız veya şikayetiniz olursa muhakkak hastaneye danışıyorsunuz.
Var mı bir sıkıntı? Tamam, bir sıkıntın yoksa birazdan çıkıp gideriz.
Sayın Valimizin başkanlığında il pandemi kurullarını topluyoruz tüm illerde olduğu gibi. Bu kurulda e, aşılı, aşılama faaliyetlerimizi arttırmak, eksik vatandaşlarımızın eksik aşılarını tamamlamak üzere bazı çalışmalar yürütmeye karar verdik. Bununla ilgili kolluk kuvvetlerimizden, özellikle jandarmamızdan destek aldık. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle e, eksik aşılı olan e, vatandaşlarımızın tespitini yapıyoruz. Kastamonu Türkiye'de yaşlı nüfus açısından e, ikinci sırada en yaşlı nüfus açısından. Bunun da tabii bu pandemi döneminde bizim negatif dezavantajımız oluşturmakta. Aşılama faaliyetlerimizi arttırmak için bu nüfustaki vatandaşlarımıza ulaşıyoruz. Onları arıyoruz. Neden aşılamaya gelemedikleri noktasında kendilerini bilgi, bilgi alıyoruz. Aldığımız bilgilerde kimisi yaşlı nüfus olduğu için köyde, kırsalda ulaşımda zorluk çektiğinden yakınmakta. Bununla ilgili biz aşı takvimimize göre kendilerini bilgilendiriyoruz. Eğer oldukları yerde aşı olmaları uygunsa e, ekiplerimiz çıkaraktan, filyasyon ekiplerimiz, aşı ekiplerimiz kendilerine aşılanmasını sağlıyor. Eğer e, bir sağlık kuruluşuna gelip aşılamaları, aşılanmaları gerekiyorsa e, jandarma ile irtibata geçiyoruz. E, jandarmadan aldığımız destekle e, vatandaşlarımıza ulaşıyor. Kendilerinin e, sağlık kuruluşuna getirilmesini sağlıyor. Aşılandıktan sonra tekrar evlerine ulaştırıyoruz. Bildiğiniz gibi pandemide aşılanma çok önemli. Toplumsal bağışıklığı düzeyini arttırmamız gerekiyor. Bununla ilgili de bu çalışmayı yürütüyoruz.
Bizim vesayetimiz olmadığı için biraz e, onun için geç kaldım. Sağ olsun askerlerimiz geldiler, aldılar bizi götürdüler. Aşımız olduk yani.
Sağlık ocağından aradılar, aşınızı olmamışsınız, olun diye. Geldik biz aşımızı yaptırdık. Allah razı olsun sağlıkçılarımızdan da, hepsinden de, devletimizden de.
Herkes aşısını yaptırsın. Şu şeyden kurtulalım, hastalıktan.